Herkese merhaba, ben Gülce. Bugün size yirmi yedi Nisan Akrep Dolunay'ından biraz bahsetmek istiyorum ve Bitcoin ile başlamak istiyorum. Neden? Çünkü Bitcoin'in çok meraklısı var. Birçok insan borsadan umudunu kesip Bitcoin'e yatırım yaptı. Büyük ihtimalle çok yüksek yerlerden alım yaptılar. Birçok insan da hani belki de şu an terste kaldı. Çünkü şu an Bitcoin'in fiyatına baktığımızda elli bin beş yüzler civarında ilerlediğini görüyoruz. Teknik olarak zaten elli iki bin, elli iki bin iki yüz, elli iki bin üç yüz seviyesinin üzerine çıkmak zorunda. Eğer yükseliş devam edecekse bu seviyenin üzerine çıkmak zorunda. Neden? Çünkü e, bu pivot seviyesinde altmış dört bin beş yüze değmiş, bu pivottan onayını almış ve şu an kar satışını görüyoruz. Eğer bunun üzerine çıkarsa yoluna tekrar bir devam eder. Başka diğer bir sonraki pivotuna devam edecektir. Bakalım bir, bir sonraki pivotu nerede? Gösteriyor mu? Evet. yüz yirmi sekiz binde bir sonraki pivotu. Ama oraya tabii gelmesi de biraz uzun solukludur yani. Hani öyle hemen pat diye gelecek diye bir şey yok. Ama eğer gelemezse bunu burada karşılayacak fiyatları da hemen söyleyeyim. İşte otuz dokuz bin kırk bin arasına bir geri çekilme görebiliriz. Burada tutacak kırk bir bin kırk iki bin civarında bir seviye var. Burada belki durabilir. Yani şuralardan bir onay almış aslında. kırk yedi binlere gelip oradan bir onay almış. Ne kadar? Evet, kırk dokuz binlere gelmiş. Oradan da geri tekrar bir tepki alışı gelmiş. Yani kırk yedi binlerden falan bir tepki alışı gelmiş ama mutlaka elli iki binin üzerine çıkmak zorunda arkadaşlar. Teknik olarak e, bunu görmek zorundayız. Günlük kapanış yapması gerekir yani elli iki bin üzerinde. Bu günlük grafik biliyorsunuz. Kısacık da böyle teknikten de bahsetmiş olalım. Şimdi e, ne zaman düzelir sorusuna geldiğimizde Bitcoin'in e, hani benim gezegen etkileşimlerimden bazı hani önemli bulduğum etkileşimler var. Bunlardan biri de sıfır derece e, natal haritasında şurada gördüğümüz sıfır derece Venüs'ün üzerinden Jüpiter'in ayın on beşinde on beş Mayıs'ta Jüpiter'in sıfır derecede kavuşum açısı olması. Bu aslında güzel bir açı. Neden güzel? Çünkü değer artışı verir. Hani Venüs değerlerle alakalıdır. Hani parayı da temsil eder zaten. Burada bir değer artışı görebiliriz gerçekten. Ama Mars'ın e, yengeç yürüyüşü, hani zaten Twitter'da, şeyde, Telegram kanalımda da söylemiştim yirmi üç Mayıs'taki hani bu geçiş gerçekten önemli diye. Tarihleri de vermiştim Bitcoin ile ilgili. Burada Mars'ın Yengeç burcunda rahat edemediği bir yerde olması. Çünkü Mars bu haritada çok önemli gerçekten. Hani bu haritada hareket kabiliyetini gösteren Mars. O yüzden Mars'a çok dikkat etmemiz lazım. Ayrıca Satürn'ün hani şu son dönemde mesela Thodex'le ilgili falan böyle bir sürü şeyler, skandallar çıktı. Aslında bu Akrep dolunayıyla da çok alakalı. Çünkü akrep gizlide olanı açığa çıkarır. Yani olanı gösterir size. Şu an ne durumdasınız, neredesiniz onu gösteriyor aslında Akrep dolunayı. Yani gizliyi çıkarır. Hani bir dedektif gibi e, bilinmeyeni ortaya çıkarır ve yolsuzluk olayı da ortaya çıktı zaten. Tam bu dolunay enerjisiyle çıktı. Çok birkaç gün var zaten ve o enerji başladı. Çok güçlü bir enerji ayrıca bu dolunay gerçekten bayağı güçlü. Bayağı dönüştürücü bir e, güce sahip diyebiliriz kendi kişisel hayatlarımızda da. Bitcoin'de de benim hani değer artışını beklediğim tarih on beş Mayıs. Uzun vade baktığımız zaman e, hani Bitcoin'de gerçekten iki bin yirmi üç sonrasında çok bambaşka değerleri görebiliriz. Ama e, o zamana kadar mutlaka işte değişimler, düşüşler, işte farklı farklı şeyler olabilecektir. Burada işte mesela Jüpiter'le e, Venüs'ün böyle bir açısı var ama arka planda deklinasyon kısmına baktığımızda şurada hemen e, ne görüyoruz? Mars sınır dışında. Mars'ın sınır dışında olması önemli değil. Neden önemli değil? Çünkü Bitcoin kendi haritasında da zaten sınır dışındaymış. Yani onu çok etkileyen bir enerji değil. Zaten alışık olduğu bir enerji. E, şans noktasını sınır dışında görüyoruz. Hani saati çok önemsemezsek şans noktasını da önemsemeyebiliriz. Ama burada ayın sınır dışında olması, e, Merkür'ün sınır dışında olması önemli. Çünkü ay duygularımızla, Merkür de algılarımızla alakalıdır. Umarım burada pozitif etki olur ve burada hani daha güzel şeyler görürüz. Merkür ikizler de rahat ettiği bir yerde ama Merkür de gerçekten etkiliyor hani e, Bitcoin haritasında bazı hareketleri ciddi ciddi etkiliyor. Şimdi gelelim e, borsamıza. Önce birazcık Akrep dolunayından bahsetmek istiyorum sizlere. E, yedi derece Akrep burcunda gerçekleşecek bu dolunay. Ve bu dolunayın e, önemi şu: boğa yükseliyor zaten e, şeyde, Akrep dolunayın haritasında. Boğa garantici bir burçtur. Yani böyle topraklarla alakalıdır. Bizim kendimizi garantiye almamızla, yani böyle maddeyle alakalıdır aslında ve parayla da alakalıdır. Yani biz bu dönem zaten çok inanılmaz parayı konuşacağız. E, derdimiz zorumuz para piyasaları falan olacak. Hani sular pek durulmayacak gibi. Bu Akrep dolunayında da, ama Ben bir dönüştürücü etkisinin olduğunu düşünüyorum. Yani burada bir dönüşüm yaşayabiliriz. Mesela nasıl bir dönüşüm olabilir? İnsanlar daha garantici davranabilir. Daha e, ayakları yere basan, krizi gören ve o krize göre hareket edebilen bir yapıya da sahip olabiliriz ama birçok insan büyük ihtimalle e, kendini bu akrep krizinde ruhsal olarak kötü hissedecek. Yani böyle daha agresif olacağız, daha öfkeli olacağız. Ki ben zaten yükselen akrep olduğum için beni çok etkilemiyor. Ben zaten ömür boyu bu enerjideyim. Yani ömür boyu sürekli bir kriz çözme e, şeyindeyim. E, havasındayım. Sürekli benim <laughs> hayatım böyle zaten. O yüzden benim alışkın olduğum bir enerji. Yani yükselen akreplerin çok alışkın oldukları bir enerji bu. Onlar bu süreci çok kolay atlatlar, atlatacaklardır. Yani çok kolay, hani burada çok e, rahat pozisyon alabilirler. Rahat böyle hareket kabiliyetleri diğer insanlara göre daha iyi olabilir. Ee, mesela burada kimler etkilenebilir diye baktığımızda işte terazilerin mesela para alanları gerçekten etkileniyor. Yani e, işte ikinci evler onların akrep olduğu için terazilerin direkt para alanları etkilenecek. Direkt. Onlar kendi e, yatırımlarına biraz dikkat etsinler diye umuyorum. Hani umarım dikkat ederler. Ama ben e, bunun çok negatif bir etki olduğunu düşünmüyorum. Bir de Türkiye haritasına bakalım hemen. Türkiye haritasını ne, neresini etkiliyor diye baktığımızda. Evet, Türkiye haritasına da baktığımızda beşinci ev, eğitimle ilgili konular, çocuklarla ilgili konular. Büyük ihtimalle burada bir tekrar bir kapanma olayı gelebilir. Ee, eğitime komple kapanma gelebilir. Hani bir kısım gidiyorsa diğer kısım da mesela gelebilir. Bu işte borsaları falan da gösteriyor aslında. Borsamız da etkilenecek bizim maalesef yine. Burada umarım pozitif bir etki olur. Yani umarım bir para girişi falan olur diye düşünüyoruz da maalesef olmayabilir. Arkadaşlar çok da umutlandırmayayım ben size ama Mayıs ayında daha e, Nisan ayına göre daha iyi olacağını düşünüyorum ben. Hani e, borsalar kısmının. Umarım daha iyi olur. Burada işte e, Türkiye'nin de birinci evinden Mars geçiyor. İşte daha doğrusu on ikinci evinden geçiyor şu anda. Hani Akrep Dolunay'ında Mars da on ikinci evinde olacak yine. Bu yine hastaneler, işte hapishaneler, kapalı alanlar, bilinçaltımız, hani bu alanları gösterir.
Halkın sıkıntısı geçmeyecek yani. Hala Mars etkisi var, negatif etki var. Ve askeri alanların da tetiklenmesi durumu olabilir burada. Askeri hareketlilik olabilir. E, madenlerle ilgili bazı ilginç olaylar yaşanabilir. Mesela bazı davalar olabilir. Madenlerle ilgili. Daha bir açığa çıkabilir mesela. Hani böyle şeyler de yaşanabilir açıkçası. Çünkü akrep madenlerle de gizli kalanı açığa çıkarmakla da alakalıdır. Gelelim İ M K B'nin yani Borsa İstanbul'un haritasına hemen. Bakalım Borsa İstanbul'un Borsa İstanbul'un haritasını nasıl etkileyecek bu Akrep Dolunay'ı. Evet, Borsa İstanbul'un da krediler, vergiler, parayla ilgili meseleler hani oraları etkiliyor. Evet, yine bir kriz var yani. Orada bir krizin daha bariz böyle açığa çıktığı bir durum olacak. Belki çözümler bulunmaya çalışacak ama Venüs'ten aldığı bir kare açı burada o krizi belki büyütebilir de yani. Hani daha doğrusu olan sıkıntının herkes tarafından görülmesi diye de adlandırabiliriz bunu. Yani hani derler ya kral çıplak ve bunu herkes görüyor, bütün halk görüyor. Artık böyle bir duruma da düşmüş olabilir. Burada böyle bir enerji çalışacak işte. Umarım iyi olur. Hani sonuçta biz borsaya ben şahsi olarak üç beş günlük ya da aylık bakmıyorum. Uzun vadeli yatırım yaptım. Şu an zarardayım da. Bunu da hani açıklamaktan asla da utanmıyorum, çekinmiyorum da gerçekten. Birçok zamanda söylüyorum, hani elimde hangi hisse senetlerinin olduğunu da söylüyorum. Saklamıyorum da sizlerden. Şu an hisse senetlerim gerçekten zararda. Ama ekranımı açıp bakmıyorum arkadaşlar. Neden bakmıyorum? Çünkü ben o şirkete ortak oldum. Yani hükümetler gelir gider, hiç önemli değil. Kriz de olur. Yani krizi fırsata çevirsek çok daha güzeldi. Hani zamanında satıp da alttan alma şansımız da olabilirdi. Ama hiçbir zaman borsadan çıkmayacağım. Hiçbir zaman e, küsmeyeceğim de borsaya. Ne olursa olsun yatırıma düzenli şekilde değer yatırıma devam etmeyi düşünüyorum, planlıyorum. Çünkü benim hedefim e, iki bin yirmi üç zamanını görebilmek. Özellikle mesela e, bu para alanlarının hatta iki bin yirmi iki Nisan ayında rahatlayacağını düşünüyorum. Borsanın işte e, Türkiye'ye yatırım yapmanın, Türkiye'deki şirketlerin gerçekten iki bin yirmi iki Nisan ayında çok rahatlayacağını düşünüyorum. Bilmiyorum, bu benim umudum mu, düşüncem mi, artık orası da Allah bilir. Evet, Akrep Dolunayı ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bu dolunay gerçekten e, gizlide olanı açığa çıkaracak ve uzun soluklu olacak etkileri. Öyle üç günlük beş günlük değil. Daha sonra Mayıs tutulması ile ilgili de aslında biraz e, video çekmek istiyorum size. Çünkü bu Mayıs ve Haziran, özellikle Haziran tutulması çok önemli. Ee, daha önceki bu tutulma ailelerine bakıp izlediğimde e, çok ilginç şeyler gördüm. Ama onu netleştirmem lazım. E, şu Ramazan bir geçsin de bir kafamız yerine gelsin. Ondan sonra inşallah onun da videosunu çekeceğim. Bu biraz kısa bir video oldu. Ee, diğer hani altın ve gümüşe çok girmek istemiyorum. Zaten altında negatif bir durum yok. Ee, pozitif bir görüntü var. Grafiğine de hemen bir bakalım. Evet, gümüş yirmi altı dolarda gayet iyi. Buradaki pivotundan, yirmi üç dolarlık pivotundan tepkisini almış günlükte. Hani yirmi altı dolar üzerinde devam ediyor. Ben ilerleyen günlerde bunun daha da iyi olacağını düşünüyorum. Borsamızın da şu an selası okunuyor sanırım borsada. İşte ileride o da düzelir inşallah. Kendi hisse senetlerime gerçekten hiç bakmıyorum bile. Altına da bir bakalım hemen hızlıca teknik olarak. Altında bin yedi yüz yetmiş yedide ama şu an bin yedi yüz elli sınırını aşmış. Bu güzel. Buradan bakalım hani bin sekiz yüzlere doğru bir atak yapacak mı? Yoksa geri mi çekilecek? Çünkü şurada bir bin sekiz yüz on ikilerden belki geri aşağı inme durumu olabilir. Bunu da görmemiz lazım yani. Kaçı görmüş? bin sekiz yüzü görmüş mü? bin yedi yüz doksan yediyi görmüş. Bakalım önümüzdeki günlerde eğer bin sekiz yüz üzerine atabilirse, yani bu bin yedi yüz doksan iki, evet burada bin yedi yüz doksan iki seviyesinin üzerine atması lazım. Şurada bin sekiz yüzler, yani ortalama bin sekiz yüzün üzerine atması lazım ki hani daha yukarıları görsün. Yani uzun vadede yine de e, gelecektir geleceği yere. Zaten ben hani Mayıs e, ne zaman? Mart ayından sonrasında hani daha iyi olacağını söylüyordum hep. Gerçekten de öyle oldu.
Mart ayından sonra güzel yükseliş yakaladı yani. Toparladı en azından kendini bayağı bir. Yani sekiz Mart'tan sonra buralarda bir dip görmüş. Burada bir dip görmüş. bin altı yüz seksen beş. Benim mesela hedeflediğim aslında şurada e, bu seviyelerden altına girişi hedefliyordum. Hani borsadan çıkmış olacaktım işte yirmi üç Mart gibi falan ama olmadı. E, Merkez Bankası Başkanı bir gecede değişince, ki orada benim kaçırdığım kendi hatam, onu da hemen söyleyeyim. E, Venüs'ün yanık pozisyonunu gözden kaçırdım. Yani Venüs-Güneş birleşimi. Burada Merkür de yanmış zaten şu an. Mesela Merkür de yanık, yanmış geçmiş gidiyor yani burada. Merkür'ün de Uranüs'le bir kontağı olacak yakında, birkaç gün sonra. Mesela çok ani haberler de olabilir. Bu aslında bazı e, haritalarda değer artışına da sebep olabilir ama hangi harita olduğunu hatırlamıyorum. Bitcoin'de mi görmüştüm yoksa e, borsada mı görmüştüm? Gerçekten hatırlamıyorum ama sanırım Otokar'ın e, haritası da olabilir. Emin de değilim. Bir bakar Telegram kanalından tekrar yazarım sizlere. Neyse, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hepinizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyorum. Çocuklarımızın gözlerinden öpüyorum. Onlar bizim ışığımız. Lütfen piyasada ne olursa olsun sizden ricam, aldığınız riske dikkat edin. Çünkü bu hayata bir kere geliyorsunuz. Bu hayatı bir kez yaşayacaksınız. Parayı her zaman kazanabilirsiniz. Bugün bir haber okudum. Gerçekten çok üzüldüm. İşte evini satıp bütün parasını, ev parasını kripto paraya yatırıp sonra da hepsini kaybeden, ki büyük ihtimalle kaldırış, kaldıraçlı işlem yaptığı için hepsini kaybetti. Çünkü başka türlü orada para kaybetmeniz imkansız yani. Ya çok böyle çöp bir coin'e çok tepeden gireceksiniz ya da işte kaldıraçlı işlem, yüksek marj açıp hani daha çok kazanabilmek için. Bu hatayı hepimiz yaptık. Hani o kaldıraçlı işlemlerde e, bilmeyene tavsiye etmem. Yani çok çabuk lig olabilirsiniz. Gerçekten çok çabuk bütün paranız gidebilir. Kesinlikle tavsiye etmiyorum hiç kimseye. Gerçekten garantili yatırımlardan yana olun ve sepet yapın arkadaşlar. Bitcoin olsun, hisse senedi olsun ya da altın olsun, ne olursa olsun. Bunlarda bir sepet yapmamız gerekiyor gerçekten. Bir miktar fon, bir miktar altın, bir miktar gümüş, hani bir miktar Bitcoin, ki Bitcoin hala yüksek miktarlarda olmamalı. Neden olmamalı? Çünkü Haritasında inanılmaz bir Neptün etkisi var arkadaşlar. Bunu e, bilemiyorum hani diğer astrologlar bu konuda ne düşünüyorlar. Ama bu kadar Neptün etkisi baskınken, e, hani Neptünyen bir hali varken dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Evet, çok yüksek yerlere de gelebilir. Çok yüksek fiyatlara da gelebilir. Ama ileride çok daha düşük fiyatlara da gelebilir. Yani bunun bir sınırı yok. Kim ne derse desin. Çünkü düşünün işte geçen Mart ayında ne kadardı? üç bin beş yüz doları görmüştü ya da üç bin sekiz yüz. Hadi dokuz bin diyelim. Normal zamanlardan bahsedelim. Çok hızlı bir yükseliş yaşadı. Yani bu, bu kadar hızlı olması, bu Neptün etkisi kafa karıştırıcı. Tamam, teknoloji gelecekte hani teknoloji kova vurgusu çok fazla teknolojiyle alakalı bilmem ne falan ama buradan Satürn geçerken bu teknolojiyi düzeltmek ister. Bunun yamuklarını, yanlışlarını e, mutlaka düzeltecektir. Hani ona göre siz de önleminizi alın. Eninde sonunda bir düzene oturacaktır mutlaka. Hani özellikle buradan e, bu kova geçişi, Satürn'ün kovadan çıkıp da balığa geçmesinden sonra biraz daha normalleşecektir. Biraz daha düzelecektir. Ama şu an öyle ani inişler, ani çıkışlar, bir günde yirmi bin dolar bile düşebilir. Bunun şeyi yok. Yani bunun sınırı yok. O kadar çünkü çok hızlı yükseldi. Çok hızlı da düşebilir. Bunu birçok hani şeyde görmüşsünüzdür. Hisse senetlerinde bile görmüşsünüzdür. Bu kadar hızlı fırlayan bir şey o kadar da hızlı bir şekilde değer kaybedebiliyor maalesef bazen. O yüzden lütfen dikkatli olun. Psikolojinize sahip çıkın. Aklınıza mukayyet olun. Çünkü e, lazım olacak. Ruhunuza da sahip çıkın. Ailenizle huzurlu, mutlu, sağlıklı günler geçirmenizi diliyorum. Lütfen sağlığınıza da dikkat edin. Çünkü bu Covid geçmeyecek arkadaşlar. iki bin yirmi ikinin ikinci yarısına kadar bizimle birlikte gelmeye devam edecek maalesef. Biz bunun adını ne zaman unutacağız? iki bin yirmi üçte unutacağız. Daha henüz yolun başındayız. O yüzden maske, mesafe ve temizlik kurallarına dikkat edelim diyorum. Ve hepinize güzel günler diliyorum.